Selamlar hepinize. Üst koridor şampiyon tier listiyle yeniden sizlerle birlikteyim. Bugün biraz hızlı işleyeceğim konuyu. Çünkü çok fazla şampiyon var. Ee, bu listeye yüzde birin üzerinde seçim oranı olan şampiyonları aldım. Bir kişi hariç bir Akali'yi almadım. Çünkü Akali'nin şu an üst koridorda oynanmaması gerektiğini düşünüyorum. Onun dışında elli elli beş tane falan şampiyonumuz var üst koridorda denenen. Tabi bazı şampiyonları hiç almadım. Mesela son dönemlerde işte A P bufflarından dolayı ve Dışay'ın yüzünden üst koridorda oynanmaya çalışılan Alistar gibi. E, onu da dahil etmedim. Yani bazı oynanmaması gerektiğini düşündüğüm şampiyonlar var. beş kategorimiz var. Çok çok iyi, çok iyi, iyi, yani ve hayır şeklinde. E, hayır kategorisinde benim tavsiye etmediğim ama illa da oynayacağım diyorsanız ne haliniz varsa görün diyeceğim şampiyonlar var. Yani kategorisinde gene benim tavsiye etmediğim ama ne haliniz varsa görün de diyemeyeceğim şampiyonlar var. Belli oranda bazı faydalı, faydaları olan. İyi kategorisinde <clears throat> ortalama olan şampiyonlarımız var. Çok iyi ve çok çok iyi kategorisinde de seviyelerine göre ve solo queue'daki başarı performanslarına göre aslında daha iyi şampiyonlar var. Ne kadar fazla yukarıya şampiyon koyduğuma şaşıracaksınız. Şimdiden söyleyebilirim bu arada bunu. İlk şampiyonumuz Aatrox'la başlayalım. Aatrox'u iyi kategorisine gönderiyorum. Son dönemlerde bildiğiniz üzere bir yeni eşya dizilimi var. Karabalta, Buzdoğan eldivenli. Ama o bile yeterli şekilde döndüremedi. Hala ne kadar can, yani şampiyonun mutlak sömürüye ne kadar ihtiyaç olduğu hala ortada. Oralara aşamadı henüz. Akshan solo queue için muazzam bir şampiyon olduğunu düşünüyorum. Yani hem orta koridor hem üst koridor için. Tabii şu anda üst koridor tier listindeyiz. O yüzden üst koridordaki halini değerlendireceğim. Özellikle bu son dönemde insanların özellikle pro oyunculardan yayılan işte alt koridor çok güçlü, alt koridor O P, sürekli alta gitmelisiniz, topa gitmeyin, haritada işte Twitter'da mimler dolanıyor, adamlar röportaj veriyor falan. Öyle bir ortamda Akshan, yani herhangi birini Akshan'la zaten birebir bırakmak çok büyük problem. Bir de gidip üstüne hani kendi koridorunu yendiği kestiği yetmiyormuş gibi bir de görünmez olup bir de ortaya da kesiyor şampiyon. Gank de atamıyorsunuz zaten. Çok zor Akshan'a gank atmak. O yüzden burada olması gerektiğini düşünüyorum solo queue'da. Ki galibiyet oranı falan da gayet yüksek. Bu arada şunu da söyleyeyim. Ee, ki, yani son bir haftadır, tam bir hafta olmadı bile, günde birkaç tane solo queue atmaya başladım. Ve şöyle söyleyeyim, benim oyunlarımda neden bilmiyorum. Bayağı da ya Elo'da kastığımı da söyleyebilirim. Tekrardan işte geçmiş yıllardaki Elo'larıma gelmeme ramak kaldı diyeyim. Bot lane'in hiç alakası yok oyunla. Öyle söyleyeyim benim oyunlarımda. Sürekli toptan acayip yarıklar açılıyor. Sürekli ama yani.
Herhalde millet hiç gitmediği için kendi halinde kafası rahat takılabiliyor oyuncular diye düşünebiliriz. Neyse. Camille, e, onu çok iyi kategorisine koyuyorum. Çünkü belli bir yardım aldıktan sonra inanılmaz snowball'layabiliyor. Çok iyi ile iyinin arasında bir e, durumu var bence Camille'in. Cassiopeia benim gözümde çok değerli ve birebir çok kuvvetli bir şampiyon ama çok az seçiliyor. Bence o da çok iyi ama daha fazla seçilmesi gerektiğini de düşünüyorum. Onu da söyleyeyim. Cho'Gath son buff'lardan sonra gerçekten birinciliğe çıkabilecek statüde bir e, durum. Yani bir durumda Cho'Gath o statüye geldi. Hakikaten her şeyi var Cho'Gath'ın. Sustain'i var, kitle kontrolü var. Tabii onun bir ve bir'leri biraz daha farklı bir tip. Yani rakibinizi daha uzun süre koridorda tutarak o bir ve bir'leri kazanır hale geliyorsunuz ama yani gidip işte Akshan gibi veya Cassiopeia gibi adamın üstüne gideyim, koşayım, keseyim şeklinde değil de daha uzun vadede bir yenme formülünüz var. Ama kullanabilirsiniz, kesinlikle tavsiye ederim. Diana. Ne Diana'sı ya? Diana nereden çıktı? Draven. Aman! Her şey birbirine girdi. Darius. İkisinin arasına girdi hiç. Darius. Bu arada Mundo nerede? Buralarda bir yerde Mundo olması lazım. Mundo'yu koyacaktım listeye ama çıkmamış herhalde. Neyse. Bak Bel'Veth ve K'Sante'yi eklemişim ama. Darius uzun süredir en iyi top lane şampiyonlarından bir tanesi. Ben özellikle Pro Play'de de neden bu kadar az seçildiğini hala anlayamıyorum. Anlayamamaya da devam edeceğim. Ya Mundo nerede bilmiyorum. Burada bir yerde olması lazım Mundo'nun. Ben mi göremiyorum? Aşağıya mı gitti diye bakıyorum. Yok. Neyse bulamadım ama zaten yani kategorisine koyacaktım. Çok da önemli değil yani. Onu da söyleyebilirim size. Fiora e, çok iyiye gönderiyorum onu. Neden çok iyiye gönderiyorum? Aslında şampiyon bir ve bir beceri olarak çok çok iyi konumunda. Fakat diğerleri kadar hızlı snowball'layamıyor. Yani ne Darius kadar ne Akshan kadar oyunu snowball'layamıyor ve biraz da beceri istiyor. Yani bir Cho'Gath kadar da bir Darius kadar da oynaması da kolay değil. O yüzden biraz fazla emek istiyor. Gangplank solo queue'daki en iyi üst koridor şampiyonlarından biri olduğunu düşünüyorum. Neden bunu düşünüyorum? Bir kere zaten eşya dizilimi, ya bu Navori'li falan eşya dizilimi o kadar tatlı oluyor ki Gangplank. İkincisi inanılmaz bir güçlenme eğrisi var ya, öyle böyle bir güçlenme eğrisi yok. Crit Gangplank'in hakikaten böyle milleti yarıp geçiyor, tekleyip geçiyor. Üçüncüsü bir de ultiyle sağa sola etki de edebiliyorsunuz. O yüzden burada kalması gerektiğini düşünüyorum Gangplank'in. Garen kullanımı kolay, etkili, faydalı, birebir kuvvetli. Hatta bir noktadan sonra takım savaşına da gidip ölümsüzlüğünüzü de ilan edebiliyorsunuz. Ölmüyor neyse çar yani. Her zaman kullanabileceğiniz bir şampiyon. Gnar, onu iyiye gönderiyorum. Solo queue için çok uygun bir şampiyon olduğunu düşünmüyorum. Gragas bir A P alternatif olmasından dolayı ve genelde dövüşçü şampiyonlara karşı çok iyi olmasından dolayı onu çok iyi kategorisine gönderdim. Gwen Nerf'lü diğerlerine kıyasla. O yüzden ancak iyi kategorisinde kalabilecek şampiyonlardan bir tanesi. Illaoi yani diyebileceğim bir şampiyon. Irelia doğru eşleşmelerde çok çok iyiye bile çıkabilecek bir şampiyon. Çünkü o hala işte mahvolmuş kralın kılıcı üzerine Jak'Sho falan alabiliyorsunuz. O eşya dizilimini hala çok rahat çalıştırabiliyor Irelia. E, bu da onu özellikle birebir, yani hem birebir oynayabiliyorsunuz mahvolmuş kralın kılıcı sayesinde, hem de takım savaşına girip milleti de doğrayabiliyorsunuz. Bu onu çok esnek kılıyor. E, zaten iyi eşleşmeyi bulduğu zaman içinden geçebilen bir şampiyon. E, o yüzden yukarılarda tutmak bana mantıklı geliyor. Jax çok çok iyiye koydum onu. E, yani bu son atılan nerfler çok bir hayatını değiştirmemiş ki bahsetmiştim ben de. Ya azıcık erken oyunda hayatınızı değiştirecek. Çok da hayatını değiştirmeyecek diye yama notlarında bahsetmiştim Jax'ın değişikliklerinden. Çok da etkilemedi. Jayce o da çok çok iyi de. Fakat onu daha iyi oynamanız gerekiyor. Onu söyleyeyim size. Şimdi Jayce'i iyi oynamayan biri kullanırsa ancak buraya çıkar. Belki buraya. Ama iyi oynayan birinin elinde kesinlikle çok çok iyi de en etkili şampiyonlardan biri. En çok maça etki edebilen üst koridor şampiyonlarından bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. K'Sante az önce gördüm aşağıdaydı. Abi çok nerflü. Aa, yapmayın. Çok nerflü. Bırakın bufflasınlar. Çünkü şu an gerçekten oynanması iyi durumda değil. Kayle onu da e, gönderdim buraya. E, Kennen solo queue için çok iyiye koyuyorum. Bence pro play için daha yukarılarda olma ihtimali var. Ben biraz fazla göz ardı edildiğini düşünüyorum Kennen'ın varlığını. Tabi buradaki şampiyon eşleşmenin bazıları çok rahatsız ediyor Kennen'ı. Fakat bazılarına karşı çok iyi. Yani mesela Irelia çok rahatsız eder Kennen'ı. Fakat Jayce'e karşı çok iyidir Kennen. Öyle bazı durumları var. E, o yüzden biraz eşleşme bilgisi gerektirdiğini düşünüyorum Kennen'ın. Kled onu iyiye gönderdim. G iki bunu beğenmedi. G iki'nin çok hoşuna gitmişti çünkü oynamak Kled'le. Ama herkesin herkesin harcı değil. Onu söyleyeyim. Malphite aldığı bufflardan sonra e, kayalıktan hayvanlığa dönüşen e, Malphite gerçekten acayip bir statüye geldi. Niye kadar kadar çok statü dedim bugün? Uyuz oldum kendime. Acayip bir seviyeye geldi. Şimdi burada bazı şampiyonlar var. Malphite'e hiçbir şey yapamıyorlar. Yani hiçbir şey yapamıyorsunuz Malphite'e. Abi ne olur beni yenme diye dua ediyorsunuz karşısında. Çok iyidir ona. Çok yani W Max'ta oynayabilirsiniz. Q Max'ta oynayabilirsiniz. Karşınızdaki eşleşmeye var. Full tank'ta gidebilirsiniz. Hasar odaklı bile gidildiğini gördüm ben. Çünkü W ile acayip saçma salak bir burst atıyor. Yani o yüzden çok çok iyi durumda şampiyon. Ne kadar çok şampiyon var görüyorsunuz değil mi yukarılarda? Top lane durumu çok iyi arkadaşlar bu arada, onu da söyleyeyim. Top lane'in kendi roller arasındaki tier listedeki durumu da çok çok iyi.
Devam edelim. Mordekaiser biraz gerisinde kaldı diğer grubun. Bir, bir, bir minik bufflar veya eşleşme rahatlığı lazım. Eşleşmeler çok zor geliyor Morde. Fazla mobilite var. Neredeyiz? Morde M. Neye geçeceğiz? Ne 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 Nasus. Yani özellikle low elo için kullanabileceğiniz bir şampiyon. Belli oranda tabii seviye arttıkça biraz daha zorlaştığını düşünüyorum. Biraz daha iyi oyunculuk gerektiriyor. Olaf çok çok iyi durumda olduğunu düşünüyorum. Olaf birazdan tabii liste bittikten sonra kendi içerisinde de sıralayacağım şampiyonları. Orada Olaf'ın bu grubun içerisinde de yukarı çıkacağını göreceksiniz. Onu da söyleyeyim size. Şimdiden spoilerını da vereyim. Ornn her zaman faydalı, her zaman iyi bir şampiyon. Bu arada tank üst koridorlara şu anda gün ateşi rush oynanmaya başlandı. Yani ilk eşya gün ateşi pelerini alıp işte daha sonrasında tank mitiklerine falan gitme. Bu da tabii ki doğal olarak eskiden mesela eski gün ateşini veya buzdoğanı aldığınız zaman belli bir koridor itme beceriniz oluyordu. Şimdi bunu sağlamak için aslında bunu alıyorsunuz. Gün ateşi rush yapıyorsunuz diyeyim. E, bu da daha iyi gidiyor tanklara. Ki diğer tanklarda da bunu tavsiye ederim. Yani tank Malphite oynayacaksanız da bunu yapabilirsiniz. İşte birazdan Poppy Moppy gelecek. Onlarda da bunu yapabilirsiniz. Rahat rahat oynayabilirsiniz. Neredeyiz? Ne dedik biz? Ornn. P. Hayır. Pantheon no. No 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 no. Oynamayın abi. Biraz üst koridor için kuvvetini kaybetti. Poppy'nin iyi durumda olduğunu düşünüyorum. Quinn var. Quinn'in çok iyi durumda olduğunu düşünüyorum. O da özellikle bir ve bir eşleşme, yani akşamvari bir havası olduğu için Quinn'in tabii akşam kadar, yani aslında akşam kadar vurur Quinn. Ama akşam kadar oyunculara ilginç gelmiyor bence. Eski bir şampiyon olmasından dolayı. O yüzden akşam kadar iyi de oynanmıyor. O yüzden de buralara gönderiyorum onu. Neredeyiz? Renekton. İyiye gönderdim Renekton'u. Zaten bu arada hani listemiz de aslında daha pozitif, daha olumlu. Orta falan değil. İyi demişiz yani orta gruba da. Nerede? Benim gözdelerimden biri var burada. R. Rengar. Şimdi bence burası Rengar'ın yeri. Ben çok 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 iyi olduğunu düşünüyorum Rengar'ın üst koridorda. Fakat az oynanıyor Rengar. Özellikle O T P'leri tarafından çok tercih edilen bir şampiyon tabii ama daha az tercih edilmesinin sebebini de anlıyorum. Çünkü ne zaman Rengar'ın üst koridorda viable olacağı, oynanabilir olacağı hakikaten belli olmuyor. Bazen öyle kötü duruma geliyor ki, bazen öyle eşleşmeler oluyor ki asla oynanamaz hale geliyor. O yüzden yeterli emek, yani çok emek vermeniz gerekiyor ama emeğiniz boşa gidiyor. O yüzden çok iyiye koyacağım ama benim gözümde çok çok iyiydi. Bunu da söyleyeyim size. Riven. Buff'lar yaradı. bir ve bir kalmak yaradı. Kuleleri çok hızlı yok edebiliyorsunuz Riven'la. Çok çok iyi kategorisini biraz daha gerilerine göndereceğim kesinlikle Riven'ı. Ama ne olursa olsun iyi durumda olduğunu düşünüyorum.
Rumble. Ya yani ya. Rumble'ı Yani'ye koydum. Sejuani bir dönem çok popülerdi hatırlıyorsunuz geçen yıl. O, bu yıl o popülaritesini biraz kaybetti ama hala belli başlı eşleşmeleri iyi oynayabiliyorsunuz. Tabi uzun süre birebir kalmak çok da istediğiniz bir senaryo değil. Bir noktada işte Gwen ben size outscale edecek yani Fiora falan. O o yüzden biraz zorlanıyor. Daha çok takım savaşına gidilse aslında daha iyi durumda olur. O yüzden yaniye koyuyorum bunu. Sett okey durumda oynanır. Shen abi çok iyi ya. Yani çok çok iyi hatta. Şimdi Shen benim Pro Play'de de görmeyi beklediğim ama nedense hiç göremediğimiz, bir v biri gerçekten göründüğünden daha güçlü olan ve görüntüsünden daha da tank olan bir şampiyon. Daha uzun süre yaşıyor diğer şampiyonlardan. Anlaşılamayan bir, anlaşılamayan bir şekilde değil. Tabii ki W sayesinde ve sürekli bir şekilde kalkan geliyorsa olmasının sayesinde ama yani diğer tanklarla kıyasladığımız zaman sonuçta onların ekstra tanklık özellikleri var. Kendilerine zırh, büyü direnci vesaire, hasar azaltma falan veriyor. Ama işte şimdi W'su direkt yememesini sağlıyor otomatik saldırıları. Belli oranda özellikle solo queue için çok değerli bir şampiyon olduğunu düşünüyorum. Oyunu değiştirebilecek seviyede olduğunu düşünüyorum. Ama yeterli ilgi gösterilmiyor bence ona. S. Singed. Çok çok iyi. Zaten bir önceki tier list videomuzda da gizli cevherlerin videosunda da bundan bahsetmiştim. Sion Ornn'a çok benzer bir statüde şu anda. Gene bak statü dedim bak ya. Urgot. üçe gider ya. İyi de kalsın Urgot. Vladimir. Yani ile iyi arasında kalıyorum. Vladimir'i çünkü öyle çok da darlayamıyorlar. Yani iyiye koyayım ama iyinin altlarına göndeririz onu ileride. Volibear otuz sekiz tane nerf yedikten sonra doğal olarak yani de kalıyor. Warwick gizli güçlü şampiyonlardan bir tanesidir solo queue için. Ben yeterli değerin verilmediğini düşünüyorum Warwick'e. Ee, Wukong oynayanlar falan olmuş ama hayır. No. Yapmayın öyle bir şey. Ee, Yasuo hayır. Top lane'de değilsiniz. Sadece Gnar'a karşı oynayabilirsiniz. Yone'ye kesinlikle gene tasvip etmiyorum. Zac nerflerden sonra yani yok gene iyi de kalır. Şimdi liste böyle. Kendi içerisindeki sıralamaları merak etmeyenler varsa hemen çıkıp gidebilir. Ama kendi içerisinde de sıralayacağım. Şimdi yani grubunu kendi içerisinde bir sıralayalım. Tamam, burası böyle yeter. İ grubunu kendi içerisinde sıralayalım. Aatrox yukarıda kalır. Gnar burada kalır. Orada şuraya çıkar. Nasus en arkaya gider. Zac'in arkasına gitmez.
Urgot gidebilir. Renekton Kled'in önüne geçer mi? Geçer. Renekton buraya kadar gelir ya. Tamam, burası böyle. Şimdi çok iyi grubunu kendi içinde bir sıralayalım. Warwick'i başa koyayım. Sonra yerleştiririz <laughs> kalanları. Warwick bayağı iyi. Rengar. Hatta Rengar Warwick'in bile önüne geçebilir. Camille'yi en alta atayım. Fiora. Çok iyi bir V bir C. Ama Garen oynaması daha kolay. Garen'i öne koyduk. Gragas, Irelia. Irelia hatta buraya. Quinn. Camille Kennen'ı geçer. Evet, böyle. Çok iyi tier'imiz de bu şekilde. Kendi içlerisinde, içlerindeki sıralamada. Şimdi çok çok iyi sıralayalım. Abi bu grup çok acayip bir grup ya. Yalnız her şey var grupta. Range A D var. A P tank var. İsterseniz full A P'de oynayabilirsiniz. A D Juggernaut var. A D full crit melee var. A P Bruiser var. A D Artillery var. Full tank var. Full perma tank. A D Bruiser var. Başka bir A D Fighter'ımız var. Singed var. Yani her şey var hakikaten. Şimdi bu grubu şöyle bir sıralandıralım. Abi şu Darius bir yukarı bir çıksın. Darius bayağı iyi durumda şu anda. Malphite'ın buff'ları çok iyi oldu ve özellikle Jayce eşleşmesi falan da çok iyi. Akshan'a karşı da kullanabilirsiniz Malphite'ı. Onu da bir yukarı çıkartalım. Bunların hepsinin tepesine bir Olaf'ı koyalım. Tut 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 tut. Singed pislik bir şampiyon. Cho'Gath'tan iyi mi? Yok. G P'den iyi mi? Yok. Jax'tan iyi mi? Sanki. Şöyle mi? Böyle sanki. Sanki böyle iyi oldu, evet. Olaf gerçekten bir mi ya? Sanki bir ya şu anda Olaf. Evet evet böyle oldu. Evet. on üç nokta dört aktif yamamızın üst koridor tier listi sonlandı. Bunun aynısını ilerleyen günlerde orman, alt koridor, orta koridor falan için de göreceksiniz ve kısa süre içerisinde getirmeyi planlıyorum. Gelmişken abone olmayı unutmayın. Bu arada bana abone olmayı unutmayın dedirtiyorsunuz. Yani bir yıl oldu. Hatta belki de bir yıldan fazla oldu. otuz dört bin yedi yüz abonedeyiz. Yani inanılmaz bir senaryo. otuz beş bini bile atlayamadık. Gerçekten inanamıyorum. Nasıl olduğuna bunu. Vallahi motivasyonumu kaybetmeye başladım. Zaten para mara da kazanmıyorum biliyorsunuz. Hep söylüyorum yani. Vallahi motivasyonumu kaybetmiyorum. En azından şöyle bir, bir sınırlar aşılsa bir elli bin lira falan gelsek ya. Bir gözümüz gönlümüz açılsa. Neyse, herkesi çağırmayı unutmayın. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Bay bay.